Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Paper Face oynuyoruz ama bu oyunda bir görevimiz var. Buradaki Paper Face'lerden buradaki kraliçeyi korumak.
Hı.
Şeytan kostoklar var arkadaşlar.
Aa.
Bir tane vardı, 5 tane oldu.
Aa, mahvedeceğim onu.
Ama arkadaşlar ben gördüğünüz gibi kraliçenin bodyguard'ıyım ve onu korumak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Nane yediniz.
Bu yüzden buradaki marketten her şeyi alacağım kraliçem için.
Yaşasın yaşasın. Bodyguardım sana güveniyorum.
Aa.
Beni koru bunlardan.
Haydi bakalım.
Allah'ım şunlara bak. Korkunç korkunç paper face'ler.
Şuradan. Heh, bakın.
Ne alırsan al yine kraliçeyi böyle bıçaklayacağım.
<laughs> İmdat, hayır hayır hayır.
<laughs> Hayır. Bu arada 899 parası olan üçlü Paper Face şansı alabilir, haberiniz olsun.
Ne?
Şimdi bomba paketi.
Oo.
599 paraya bomba paketi alıp bombadan hemen koruyacağım. Arkadaşlar yeterince her şeyi aldım. Prensesimi korumak için hemen içeriye giriyorum. Siz şimdi göreceksiniz. <laughs>
Benim bodyguardımın yanından ayrılmamam lazım.
Haydi bakalım.
Allah.
Prensesi yemek mi?
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Şöyle.
Beni götür, nereye gidelim?
Nereye gidelim? Gel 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 buraya. Buradan gitmemiz lazım. Buradan aşağı çabuk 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 aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in.
Hı.
Tamam. Şimdi buradan girmemiz gerekiyor.
Heh.
Buyurun kraliçem, buyurun. Çabuk ilerleyin ilerleyin ilerleyin. Onların bizi görmemesi
Şurada bir yerlere saklansak.
Kırmızı şapkalı buraya gel.
lazım. Ah,
Ha.
Hayır.
koş koş.
<laughs> Bırak saklansınlar, daha zevkli olur.
Tamam. İlerle ilerle. Aha dur. Ah, aynı yere çıktık. Aha orada.
Gel, burası iyi mi?
Tamam tamam, burası güzel. Sizi korumak için elimden gelen her şeyi yapacağım kraliçem. Bakayım nerede, bir yerde birileri var mı? Onları en kısa sürede bulmamız gerekiyor. Hı?
Unutmadan söyleyeyim bu arada.
Tamam biz orada araştıralım.
Geliyorlar, geliyorlar.
Evet, evet.
Paper face olan kişiler, tamam mı? Önce diğerlerini öldürecek, ondan sonra
Evet.
Kraliçe.
kraliçeyi öldürecek, ona göre.
Evet.
Tamam. O
Burada
Aynen öyle.
zaman biz ipuçları da arayalım.
dikkatli ol, tren içindeler. Gördüm.
Tamam.
Çabuk trene atla, trene. Trene.
Atladım, atladım, atladım. Atladım, atladım.
Aa!
Face orada.
Paper face.
Aa!
Çabuk çabuk çabuk.
Aha.
Aha, orada bir yerde paper face olmalı.
Bir Allah.
Çabuk in. Burada güvende değilsin.
Şeye basalım, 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 basalım. Biri öldü galiba. Çünkü bağırışmalar duydum.
Aa!
Evet, çabuk basmamız gerekiyor.
Beni!
Basalım.
Aha arkadaşlar, sizce paper face kim?
Allah, biri öldü mü acaba?
Yorumlara şu anda yazmayı unutmayın. Hop.
Ay ay ay, bas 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 bas. Oh.
M.
Aa!
Demir.
Olamaz. İki kişi mi gitmiş? Yok, bir kişi gitmiş.
Aa, kesinlikle
Kostok olan gitmiş.
Ben gittim.
Demir.
O zaman bir dakika.
Oh, birisi bodyguard'a oy veriyor.
Aa, doğru.
<laughs>
Allah Allah.
Ha.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kraliçem, vermeniz gereken oy Demir'in oyu. Kostok, söz sende.
Bence kraliçenin ta kendisi.
Kraliçe olamaz.
Aa, hayır ya, kraliçe olamaz.
Aynen öyle.
Kraliçe paper face'lerden kaçıyor zaten. Ben değilim. Heh, herkes bir oy. Güzel. Dur yavaş.
Ayaz'ın adı niye?
Ah!
Ah.
Allah.
Olamaz.
Ne?
Aa.
Hı?
Bir dedektif öldürüldü. Çabuk. Ayaz'ın adı
Oo.
Aa.
niye kırmızı mı? Çabuk kraliçem, buradan hemen kaçmamız gerekiyor.
Nereye kaçacak? Aa, şurada.
Kaçın!
Şurada olabilir.
Kaçın! Aa doğru.
Kaçın.
Aa, kediciyi de öldürmüşler.
Olamaz. Kedici. Oo, bu ne ya? Böyle ağzı gittirecek,
<laughs>
O da ölmüş.
aşağı yumulacak. <laughs> Ay kraliçem, çabuk çabuk çabuk
O ne geliyor mu ne?
Hiç ipucu bulamadık.
aşağı. İpucu bulmamız. Aha şurada bir ipucu var. Gelin kraliçem, buraya koşup bakalım.
Aha geliyor.
Hop.
Tamam bak bakalım ne çıkacak içinden.
Şunu böyle yapıyorum yapıyorum yapıyorum.
Ya ben bu kırmızı şapkalıdan şüpheleniyorum ya.
Aha hiçbir şey bulunamadı ya. Hiçbir şey bulamadım.
Ama olamaz ki.
<laughs>
<laughs> Bir daha yap bakayım. Bir daha yap.
Aynı. <laughs> Harbiden aynısını yaptı ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Kaçalım buradan, ben korkuyorum burada. Beni başka yerlere götür.
Tamamdır, hadi kaçmamız lazım. Aha o.
Aha.
Aa
Aha.
Hayır!
geliyor!
Aha.
Kaç!
Kraliçem!
Aha.
Biber gazı!
Aa, diğer tarafa kaçayım.
Hayır!
Tuzak kur, tuzak.
Biber gazı kullanmam lazım.
Tuzak kur.
Hayır ya.
Nereye gidelim, nereye gidelim?
Olamaz. Kraliçem neredesiniz kraliçem?
Yukarı çıkalım. Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Tamam.
Of ya.
Aha,
Bir saniye, ben size
Olamaz.
ay.
söylüyorum. Yukarıdalar, haberiniz olsun.
Hop. Tuzak.
Ay ne yapacağız şimdi? Aa, geldi, geldi, geldi.
Aa!
Çabuk.
Kraliçem!
Hayır.
Tuzak kuracakken.
Beni koruyamadım ilk turda.
Hayır.
Olamaz.
Kraliçeyi korumayı başaramadım.
Olamaz.
Ya umarım ikinci turda ya kurtulurum.
Hadi göreceğiz.
Birinci turda kurtulamadım. Ne yapacağız?
Umarım. Arkadaşlar kraliçeyi ilk turda koruyamadım.
Hayır. Bir canım gitti.
Kraliçenin bu arada toplam 3 canı var arkadaşlar. Kraliçenin ne kadar canı giderse o zaman biz kaybeder, Kostoklar kazanır.
Evet ya, bravo takım diyor.
Ha.
Olamaz arkadaşlar, olamaz.
Bravo, bravo.
Olamaz. Kostoklar kazanamaz. Kraliçem sizi koruyacağım artık, söz veriyorum. Kraliçem buyurun gelin girelim.
Ama ikinci turdayız. Ece sadece 2 tane canım kaldı. Eğer benim bu canım da giderse sadece bir canım kalır. Ona göre çok dikkatli olmalıyız bu turda.
Evet. Kostoklar var ya. Var ya sizin o paper yüzünüzü parçalarım ha, yırtarım ha.
<laughs>
Göreceğiz bakalım.
Kağıt yüzlüler sizi.
Of ya of. Neredesin?
Şam. Aha kraliçem neredesiniz kraliçem?
Neredesin Ece? Ay bulamıyorum seni. Heh, buldum. Oh, götür beni.
Bulduk. Tamam, birbirimizi bulduk.
Aha.
Gelin kraliçem gelin. Gelin gelin gelin. Ah, siz iyisiniz
Bak.
Nereye gidelim?
değil mi?
Ah!
Orada bir bomba vardı.
Ay kaç.
Ah!
Orada birisi bomba patlattı.
Allah'ım ben saklanıyorum.
Kraliçem neredesiniz?
Ay, kırmızı şapkalı.
Beni takip edin. Neredesiniz? Heh, burada.
Buradayım buradayım. Burada bir yer buldum. Buraya belki.
Tamam kraliçem. Siz burada kalın. Onları izleyeceğim ve sizi korumaya çalışacağım.
Tamam.
He.
Önüme şey koy. Önüme bir şeyler koy.
Nerede bu
Evet.
Heh, evet.
prenses ya?
Aa! Hayır!
Tamam.
Hayır!
Olamaz.
Aha.
Kendim kapanıma
Aha.
<laughs>
kendim yakalandım.
Aha.
Aa!
Sen...
Aha. Burada biri var.
Aa!
Aha.
Hayır.
Kraliçem!
Hayır.
Kraliçem!
Aa!
Olamaz.
O da öyle yapıyor. <laughs> Hayır
<laughs>
Sen!
kaçıyorum.
Sen Paper Face'sin!
Kaçıyorum.
Sen!
Gel buraya.
Olamaz!
Önce
Aa, biri burada ölmüş.
Al sana! Ay!
Aa.
Aa! Olamaz!
Aa!
Aa, şeyi
Oh!
Oo.
korumam lazım.
Oh!
Oh.
Oh
Oh.
Tamam, son anda kurtuldum.
be.
Ah.
Toplantı. Ah.
Paper Face kesinlikle kedi olmalı. Veya demir olmalı. Az önce demirdi.
Ya ben nane yedim ya. Of.
Bir dakika.
Ana.
A, Y, D. A var, Y var.
D var.
Kesinlikle.
D. Demirin. Demir.
Hayır hayır, kesinlikle Ayaz.
Evet.
Ayaz'a verin.
Hayır
Ya
Aha.
kraliçem, vermeniz gereken oy demirin.
da hayır. Rüyaya verin, rüyaya verin. Çabuk rüyaya verin. Ya da yok.
Tamamdır.
Ya da yok. Demire, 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 demire verin.
Demire verin.
Dur.
Heh. Demire verin, demire verin.
Demire verin, demire verin, demire. Kraliçem demire.
Ece Rüya'ya ver.
Demire verin.
Aa!
Olamaz. Hiç kimse suçlu
Kimse suçlu bulunamadı.
Aa!
bulunamadı.
Demir benim yanımda. Ben yalnızım.
Nerede bu kraliçe? Gel bakalım buraya.
Security, security, security. Çabuk gel.
Hey! Bırak kraliçemi. Kraliçem neredesiniz?
Çabuk beni bul.
Nerede bu
Neredesiniz?
Ana.
kraliçe ya? Aha.
Buradayım. İmdat.
Kraliçe kaçmış kaçmış.
İmdat. Security, security. Security.
Neredesiniz kraliçem?
<laughs> Gel buraya.
Ana meydana gel.
Ah.
Ya buraya saklanacağım ben. Sen git buradan.
<laughs> Dur bakalım.
Kraliçemi hemen yalnız bırakın.
Buradayım, buradayım. Arkandayım. Arkandayım, gel.
Ha? Ha? O ses neydi?
Security, arkandayım.
Hah, buradayım, tamam.
Gel.
Tamam.
Buraya saklanıyorum bak.
Gel, kaçmamız gerekiyor. Tamam, burada durun.
Heh.
Sen git buradan.
<laughs>
Git buradan.
Allah'ım. Suçluyu bulmaya çalış. Suçluyu bulmaya çalış. Ben burada bekliyorum, tamam mı?
Aa, hayır kraliçem.
Aa!
Kraliçem.
Hayır. Hayır. Oh, Allah'ım. Geldim buraya
Olamaz.
Kaçtı kaçtı.
bir karşı. Kırmızı bir odadayım.
Kraliçe kaçmayı başardı bir şekilde ya.
Tamamdır. Şimdi hayır, hayır, hayır burada.
Kırmızı bir odadayım.
Olamaz arkadaşlar.
Ah! Hayır!
Hayır, burada birisi ölmüş.
Ya! Ben de öldüm.
Ana.
Oh.
Maalesef artık son 10 bitti.
Oo.
Sen kesinlikle sensin.
<laughs>
Allah. Bu mu?
Harbiden ya.
Ben de bu kediden şüpheleniyorum.
Buna mı vereceğiz? Bu mu?
Bence kedi.
Aha.
Kesinlikle kedi olmalı.
Çünkü neden
Kedi kedi.
Bu mu?
biliyor musun?
Bu mu?
Masanın başına gelmeden önce Efe'nin çığlıklarını attığını duydum. O arada kediyi gördüm ve yanında da Efe vardı.
Hı hı.
Bence kesin kedi.
Aa, o zaman kedi olmalı. Hemen hızlandıralım şunu.
Acaba kim?
Kraliçem,
Evet.
Arabacı bakayım.
ver artık birine bir oy.
Kraliçe!
Ama karar veremiyorum.
Kedi!
Çok heyecanlandım. Karar veremiyorum.
Ah be.
Kraliçe! Sizin şeyiniz kötü de şu anda, benimle gelin. Şu üst kata çıkmalıyız.
Tamam.
Gelin gelin gelin.
Tamam. Arkandayım, arkandayım. Çıkıyorum. Tamam,
Aha.
Takip edin, düşün önüme.
hiç merak etme. Gaz bombası. Ha, önünüze düştüm.
Orada, orada gördüm onu. Kraliçem siz burada kalın.
Aha geliyor.
Tamam.
Toplayabildiğim kadar ipucu toplamam gerekiyor benim. Sizi korumam gerekiyor.
Oraya girmeyin. Oraya girmeyin.
Aha.
Arkanızda.
Oturmuş bilgisayar oynuyor.
Nasıl ya?
Aha.
Ana nerede?
Aha.
Göremiyorum.
Kraliçem siz buradan birazcık meyve yiyin. Ben sizi koruyacağım. Aa, aa, olamaz.
İnşallah beni bu sefer koruyabilirsin.
İpucu vereyim. Katilin kafasında poşet var.
O da ne? Aa, ne?
Nasıl ya?
Gerçekten mi? Şimdi aşağı inmemiz gerekiyor kraliçem.
Evet. Aynı zamanda katil siyah giyinmiş.
Aa.
Oo. Hop. Tamam
Oo.
Şu anda
geldim.
Allah'ım korkuyorum.
banyoda yıkanıyor arkadaşlar.
Güvenlik, güvenlik, güvenlik beni yalnız bırakma.
Tamam arkamdan gelmeyi unutmayın.
Şu anda banyoda yıkanıyor.
Orada duş alıyor.
Az önce öldürdüğü kanlarını temizledi.
Tamam buyurun gelin.
Allah Allah.
Burada bir yerde olmalı. Sizi korumalıyım. Aa, nerede bu
Tamam. Koru beni, koru beni,
Katil.
ipucular?
koru beni, koru beni.
Katil geliyor.
Sizinle karşılaşacak gibi ama.
Hiç ipucuyu bulamıyoruz ki.
Burada bir ipucu var.
Bak.
Aha, ipucu bulduk.
Kedi burada mı ölmüş?
Bir şey söyleyeyim. Az önce katil buradaydı biliyor musunuz?
<gasps>
<laughs> Duş alıyordu.
<laughs>
Aa, hiçbir şey
Kedi olduğunu çabuk şey
<laughs>
bulunamadı.
açalım. Çabuk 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 şey
Duş açık.
Az önce katil duş alıyormuş.
açalım.
Bir dakika kraliçem.
Aha.
Siz değilseniz ben değilsem o zaman
Aha aynı yerdesiniz. Aynı yerdesiniz.
Aa, toplantı.
kesinlikle hayır.
Oh.
Aha.
O kesinlikle Ayaz olmalı.
Oh.
Hemen süreyi
Oh.
Ne?
hızlandıralım kraliçem.
Bastım. Oh. Ay inanmıyorum ya.
<laughs>
Ben değilim diyor hala. Bir tek o kalmış, ben değilim diyor.
Evet. Kraliçem. Yes be. Sizin
Helal olsun.
Oh.
bir canınızı kurtarmış oldum.
Oh be. Allah'ım. İki canımız var hala çok şükür.
Yaşasın.
Ya neden kraliçeyi koruyoruz?
Evet. Aa, onu korumamız gerekiyor.
Korumayalım, öldürelim.
Kraliçeyi korumak bizim görevimiz. Sizin göreviniz korumamak olabilir ama benim görevim öyle bir kere. Hadi yallah yallah kaybettiniz diye yüzünüz mü düştü paper face'ler?
Ay sana çok teşekkür ederim security.
Şimdi birazdan göreceksiniz.
Oh.
Ay ya sizin geldiğiniz o yollar da bizim ayak izlerimiz.
Allah'ım bir şeyler alıyorlar. Ne yapıyorlar burada? Ne oluyor?
Aha buradan bir şey alıyorlar.
Dur ben de bomba alacağım.
Ben şöyle bir geleyim. Buradan bir tane daha bomba mı alsam?
Ben de alacağım, ben de alacağım.
Aha bir tane daha bomba almışım zaten.
Ya param bitmiş.
Her şeyim var. Her şeyim var, tamamdır.
Ya of.
Şöyle her şey aktif
Tamam.
Girelim mi?
edildi. Artık girebiliriz kraliçem.
Hadi girelim, gelin.
Buyurun siz önden geçin.
Hadi bakalım.
Ah nereden düştüm ben bu şeylere, paper face'lere ya? Ne güzel sarayımda oturmuş çekirdek çitliyordum ya.
Ay kraliçem merak etmeyin.
Allah Allah.
<laughs>
Buradan gidip çekirdek çitlemeye gidebileceksiniz. Merak etmeyin.
Aha şunun tipine bak. Şey kaşlar saçlarına bak. Kaşları gibi olmuş. Tipe bak tipe.
Evet. O kaşlar ne o kaşlar?
Allah'ım.
Aa.
Ay gelin.
Kafama ne oldu? Kafam koptu.
Aa, ben harita seçmeyi unuttum.
Ay ben de
Kafam koptu bu arada.
Hayda ben unuttum ya.
unuttum. Hemen kraliçem.
Biz aha.
Aha yağmurlu bir gündeyiz. Kraliçem çabuk koluma girin.
Aha.
Kaçmamız gerekiyor.
Tamam.
Çabuk koluma girin.
Takip ediyorum.
Aha.
Sen git. Sen git, ben seni takip edeceğim.
Çabuk.
Evet.
Aha burada bir ipucu.
Aa, şurada ipucu, ipucu, ipucu hemen alalım.
Bu paper face'ler
Hemen kraliçem arkamda durun.
Tamam.
bizi öldürmeden kraliçeyi öldürmeyin sakın, ona göre.
Tamam gelin.
Koşu ayakkabısı çıktı.
Tamamdır.
Gelin.
Aha. Aa, arkamızdan biri geliyor. Kaç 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 kaç.
Aha. E var.
Kraliçeden uzak tut. Hayır olamaz kraliçem.
<laughs>
Oradan kaçılın.
Aa, bomba attı. Kafama bomba geldi.
İyi misiniz kraliçem?
Kaçıyorum.
Lan!
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hadi oluyor. Kaç!
Ufak bir baygınlık geçirdim.
Kraliçem olamaz. Aa,
Oo, bu ne?
Oh.
Ha.
Ne oldu?
oo!
Yağmurlu bir geceydi.
Bak.
Neden kapkaranlık?
Yağmurlu bir gecede kraliçeyi korumaya çalışıyordum.
Kraliçe değil. Ece değil. <laughs> Kostok değil. Ayaz değil.
Evet. Bir dakika.
Efe değil.
Sahibim her şeyimde var.
O ben
Kostok.
Aa.
buna verdim oyumu.
Ben de şuna vereyim.
Ya da vermiyorum.
Şimdi sahibim her şeyim, yani kedicik de var. Efe de var. Demir de var. Ondan sonra başka da kimse de yok.
Direkt direkt.
Efe, Efe gel.
Aha.
Oyunu şeye ver. Ece'ye ver çabuk.
Vereyim vereyim.
Bence Ece.
Bence de Ece.
Ben nasıl olabilirim sizce? Korumamı çok... Burada kraliçemi korumaya çalışıyorum.
Aa!
Kraliçem çabuk kaçmamız
Ah be.
Amacımız neydi?
gerekiyor.
Geldim geldim. Geliyorum geliyorum. Takip ediyorum.
Amacımız neydi?
Gel. Gel bu tarafa gel.
Bodyguard'ı öldürüp kraliçeyi elimize geçirmekte.
Bu tarafa gel.
Geldim
Aynen.
O tarafa, herkes o tarafa gidiyor.
kraliçem.
Gelsene bu tarafa bak. Bu taraf bomboş, kimse yok.
Şimdi sen buraya geç kraliçem. Seni burada koruyacağım.
Aha. İpucu. İpucu, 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 ipucu.
Aha. İpucu.
İpucu gel.
Hmm?
Hemen girip o ipucuyu açalım.
Hocam yağmur mu yağıyor?
Hop. Aç bakalım.
Hayır ya, o şey.
Açıyorum hemen. Sizce
Hı.
Ne çıktı?
içinden ne çıkacak?
Bak bak bak.
Açıyorum. Açtım. 22 madeni paramı. Şaka mı bu?
Aha.
Aha burada da var bir tane.
Tamam. O burada beni iyi korursun. Al bakalım bunu.
Hop.
Oo. Burada kimse bizi
Kraliçe ne?
Aa, bir ayı
bulamaz.
Aha.
tuzağı buldum.
Ha?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bedavadan ayı tuzağı.
Mükemmel.
Ben sanki.
Aha orada Paper Face'i gördüm. Paper Face'i gördüm. Koş koş koş. Ah,
Ben buradan ayrılmıyorum.
Bu arada çok
olamaz.
Onu öldürebilir misin?
eğlenceliymiş ya.
Aha.
Toplantı vakti.
Heh.
Aa. Bir dakika.
Hı? E?
Kedi gitmiş.
Ya Efe, ya Ece,
It is me diyor.
<laughs>
ya
It's me.
Aha.
Emer.
Ha?
Ana.
Bence Ayaz.
Bence Kosto.
Aa.
Ayaz mı?
Ya bende A mı var? <laughs>
<laughs> Doğru.
Bence kraliçe. Şaka yaptım.
Bence de kraliçe.
Bence kesinlikle demir olmalı.
Bence de kraliçe.
Demir, demir, demir.
Ben oy vermiyorum.
Ana.
Ben de vermiyorum.
Ben karar veremedim. Ben karar veremedim.
Allah Allah.
Oyumu kaldırıyorum.
Bana verirken yürüyorsun ama.
Aha.
Ben karar veremedim, oyumu veremeyeceğim. Ama önce...
Ay ben de karar veremiyorum. Kim acaba?
Evet.
Aha, hiç kimse bulunamadı.
Bulamadık gene.
Kraliçem.
Bence net kraliçe.
Gelin şöyle arkalara gidelim, arkalara.
Nereye gidelim?
Bence de kraliçe. Kesin kraliçe.
Uzak dur. Hayır ya, kraliçe paper face
Uzak durun
Ha?
olmuyor.
buradan.
Allah Allah. Çabuk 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 çabuk. Ece beni koru, Ece beni koru, Ece beni koru. Bunlar beni öldürecekler. Çok korkuyorum.
Al sana. Olamaz.
<laughs>
Heh, kraliçem iyi misiniz?
What?
Heh, burada kalın.
İyiyim, saklanıyorum burada. Tamam, hiç merak etme. Sen beni korumaya devam et.
Ya tamamdır.
Aha.
Dur bakalım.
Bakayım nerede?
What? Aa, hayır.
Ha?
Ah, orada gördüm. Cani cani öldürüldü.
Selamünaleyküm.
Al sen. Al sana.
<laughs>
Ya koru, security, security. Burada bir adam var. Security.
Uzak dur. Uzak dur.
Ay beni gördü. Kaçmam lazım.
Allah. Az daha yakalanıyordum.
Burada durun. Ah, orada geliyor.
Tamam, buradayım, buradayım.
Geliyor, gördüm.
Nereye gideyim?
Orada bir yerde.
Nereye gideyim?
Beni takip edin. Takip edin.
Ha, bu da ne yapıyorsa burada dönüp duruyor kendi kendine. <laughs> Aa, imdat!
Olamaz. Orada.
Security bunu öldür.
Orada.
Burada, burada gel bak, bu adamı öldür gel. Gel bak bak bak, burada adam var gel.
Ay, gel. Ah, olamaz. Sen eğer kraliçeyi korumak istiyorsan gidip bu butona
Kedi burada ölmüş.
Hayır ya, ben kraliçeyi öldürmek istiyorum.
Kraliçem oradan uzak durun.
Beni görmedi, görmedi.
Allah!
Görmedi, tamam. Şeye basmaya gidiyorum.
Aa!
Görmedi beni.
Koşun.
Hayır. Hayır.
Hayır, buraya biri kim koydu ya bu tuzağı?
Aha,
Bak arkada bana bakın.
<laughs>
tek bir kişi kalmış. Kesinlikle o adam.
Allah Allah. Hepsini öldürmüş ya. Bir şey
Bana bakın bana.
Ben
diyeceğim.
Kraliçem o adama oy verin.
<laughs> Efe
O adam. <laughs>
amele sümüğü gibi yere yapışmış.
Bastım. Yere yapışmış arkada.
Şuna bakın.
Bas bas bas, süreye bas.
Şurada duruyor. <laughs> Bakın arkada.
Ya o benim zaten korumam. Nasıl paper face olsun anlamadım ki. Allah
Evet.
Ya bu işte bir hile var
Allah.
Ben asla paper face olmam.
arkadaşlar.
Allah Allah.
Aha, hızlandıralım şu süreyi.
Aha. E diyor. Vallahi bir şey diyeceğim.
Bak Ece işte ya.
Ya ben değilim.
Ana it's too... Ya kraliçe security'ye bak, Tuba diyor. Şey beni diyor yani.
Ay, ay ben sana mı verdim?
Bulduk mu?
Aa zafer.
Yes!
Zafer.
Zafer! İşte bu be!
Kurtardın beni. Teşekkür ederim.
Yes!
Yes. Çok güzel oldu.
Ya of ya.
Kraliçemin hala iki tane tırıl tırıl canı var.
Ya.
Şimdi
Yani şimdi mahvedeceğim şimdi.
Evet.
kesinlikle mahvedersin.
Göreceğiz bakalım. Vallahi öyle bir korumam var ki beni çok güzel koruyor sağ olsun. Vallahi birinci turda gideceğim sadece.
Yaklaşanı var ya. Yaklaşanı var ya. Tık tık böyle böyle pıt diye öldürürüm. Sen oradan neler satın alıyorsun sanki işe yarayacakmış gibi.
Evet.
Bıçağımı
Bir de bu arada
20 tane bomba satın aldım.
keskinleştiriyorum.
herkesi öldürmeden beni asla öldüremezsiniz. Bunu sakın unutmayın.
Evet, az
Evet.
<laughs>
önceki birisinin ben tuzağına bastım. O yavaşladım. Ayı kapanı atmış. Kimdi o?
Ece atıyor Ece.
O bendim tabii ki de.
Beni korumak için atıyor onları.
Ha.
Kraliçemi korumak için attım her şeyi. Hop.
Teşekkürler security. Çok iyisin.
Rica ederim efendim. Gelin kraliçem, gelin gelin. Buradan uzak durmamız gerekiyor. Kapanlarımın da süresi bitti.
Ay çabuk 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 çabuk.
Olamaz.
Olamaz. Nereye saklanacağız? Beni saklanacak bir yere götür. Şu adam bizi kovalıyor.
Gelin.
Çabuk çabuk beni bir yere sakla.
Şimdi siz burada saklanın. Ben icabına bakacağım. Hey!
Tamam, buraya saklandım.
Kraliçeden uzak dur. Hey
Bir
He?
siz uzak dursana.
aramızdan.
Gelin gelin gelin. Paper Face'i gördüm. Kraliçeyi korumak için gidip ipucu arayacağım. Aha burada bir ipucu var. Katil çizim silah. Hop 18 madeni paramı. Sence buna mı ihtiyacım vardı benim? Hop.
<laughs>
Aha.
<laughs>
Bunu da toplayayım.
Şeye bas, şeye bas, çabuk bir şeye bas, bir şeye bas.
Gelin lan buraya.
Aa!
Kraliçem yoksa durumunuz mu kötü?
Bas bas, toplantıya bas.
<laughs> Dur lan. Aa!
Oh.
Kedi, kedi.
Koes. Koes.
Nasıl kedi ya? Kedi ölmüş.
Oy.
Koes. Kostok.
<laughs> Hayır.
Koes. Kostok. Koes.
Hayır, hayır.
Kostok.
Ha.
Bak bence, bak yemin ediyorum, bak bence kraliçenin ta kendisi.
Bence de.
Ya ben paper face'ler beni öldürüyor. Anlamadı bu ya.
Aa, Koes.
Allah Allah.
O zaman Ece'nin ta kendisi.
Koes.
Aynen.
Ben bir kere kraliçenin korumasının ta kendisiyim.
Ya o Ece Demir'e versen o Demir'e ver kesin o.
Aa, bence de demir ya. Bence de demir.
Ben kraliçeye veriyorum.
Heh.
Olamaz. O zaman eşitlik olur.
Allah'ım ya.
Hiç kimse. Hayır.
Olamaz.
Oo, kimse suçlu bulunamadı.
Kraliçem eski yerinize
Hayır ya.
Bir dakika.
saklanın. Gelin şu çadırın içine gelin kraliçem. Burada güvende olacaksınız.
Çadır.
Evet.
Çadır nerede?
Bakın arkanızdayım.
Neredesiniz siz?
Buraya.
Tamam.
Şuradaki çadırın içine.
Neredesiniz siz?
Ya sana ne be, gel gel.
Gelin buraya kraliçem.
Hayır, kraliçeden uzak dur. Sen asla kraliçeye kraliçem demezsin.
Kraliçem. Bakın burada durun, tamam mı?
Kraliçe kaçın.
Geldi.
Kraliçe.
Aa!
<laughs>
İmdat!
Kraliçe kaçın. Hey sen.
Gelin lan buraya.
Aa, kırmızı şapkalı şunun üstüne çek.
<laughs>
Aa!
Öbürler nerede?
Herkesi öldürmeden beni öldüremez. Herkesi öldürmeden beni öldüremez.
Evet kraliçem. Şuradan hemen şunu bulmamız gerekiyor.
Bunu niye alamıyoruz ya?
Sakın oraya bastım deme çocuk.
Durun. Hop şöyle hemen açalım açalım açalım.
Heh. Nereye gittin sen?
Açtık. Ne geldi?
Ayı tuzağı. Ayı tuzağı çıktı. Ayı tuzağı.
Tamam.
Kendimi korumak için kullanacağım.
Orada orada dümdüz.
Çok iyi. Aha, buradaki bıçağı çekebilir miyim? Ay ne yapacağım ben?
Ah, çalıların arasına saklanıyorum ben. Aa, hayır.
Aha.
Hayır. Basın basın.
Aa!
<laughs> İşte şimdi bittin sen.
Kesinlikle kraliçe. Bak kraliçeyle beraber bir çadıra girdim. İçeriden bir tane katil çıktı, haberiniz olsun.
Bir, ben gördüm hem de kendi gözlerimle. İki, sen asla kraliçeye kraliçem demezsin.
<laughs> Demir.
Üç, çok sinsiydin.
Bak kesinlikle diyorum bak. Kesinlikle ya kraliçe ya da onun koruması.
Kostok. Demir demir. Kostok demir. Aha.
Bence demir değil.
Aa, hayır, kostok dedim size.
Demiri ben gördüm. Sadece kaçıyordu.
Kraliçem kostoğu verin.
Hayır.
Aa, hayır ya. Bence demir.
Kraliçem yanlış şey yapıyorsunuz, sonra ölümünüze beni suçlayacaksınız ölümünüzde.
Hayır hayır demir. Ben gördüm demir.
Evet kraliçem,
Of, gene bulamadık.
Ha?
aferin.
Şu kırmızı şapkalıya bakın. <laughs>
Ayı tuzağı kurmuştuk buraya.
Ya.
Burada ayı tuzağı var. Gel. Ay yaşasın, tutuldu. Bak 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 bak. Ayı tuzağına tutuldu.
Aa, tuzağa yakalanmış.
Aa,
Ah.
Gördüm, o dönüştü.
delendim şimdi. Gelin buraya.
Hayır.
Ay. <laughs>
Hala öbürü var. Onu öldürmeden beni öldüremez. Hala öbürü var.
Evet. Gel buraya. Beyaz saçlı.
Kraliçem. Ben, ay,
Aha.
Aa!
kraliçe, kaçın lütfen, kaçın.
Aa!
Gelin buraya kraliçem.
Kraliçem çadırın içine girin, saklanın.
Gelin buraya.
Şuranın içine girin, saklanın kraliçem, saklansanıza.
Nereye gitti? Hayır.
Kaçamazsın. Gel bak, kaderine teslim ol. <laughs>
Ya kraliçem ne yapıyorsunuz?
Hayır. Kraliçe öldür beni.
Ağaca kafa mı atıyorsunuz?
Gel buraya.
Ya ne biçim bir bug'lı bir oyun bu ya. İmdat.
Kaçın
Niye
Hayır.
kraliçem, kaçın.
zıplıyorsun?
Ya of ya, rahat bırak beni.
Niye zıplıyorsun?
Çekirge olmayın kraliçem. Adam şu an istese sizi 50 defa öldürmüştü.
Rahat bırak beni. Ya bu elbiseyle koşmak.
Bu niye yavaş koşuyor bu? Bu niye yavaş koşuyor?
Ve oyun bitiyor mu?
Elbisem var, elbisem elbisem üstümde görmüyor musun? Heh.
Ve
Allah'ım yarabbim ya. Gel buraya be.
Ne yapıyorsunuz?
Aha.
İmdat.
Kraliçem hayır. Hayır.
Aa, öldüremiyorum.
ay nasıl kaçırdı?
Lan.
Vur vur vur.
Lan gel buraya.
Kraliçem benim üstümde kapan var.
İmdat.
Benim üstüme götürün onu.
Aa!
Hayır.
Lan öldüremiyorum.
Hayır. İmdat. İmdat.
Kraliçem onu benim üstüme götürün.
İmdat. Oh.
Lan ölmedi lan.
Yes! Kraliçe kazandı. İşte bu ve işte bu, işte bu.
Ya ben bu elbiseyle bile kaçtıysam artık değil mi?
Oh be.
Artık yani siz ne kadar noobsunuz anlayamadık da.
Ay. Aha ne oldu ya?
Aa.
Ah, bu del oldum ya.
<laughs>
Siniri çıktı. <laughs> Ana.
Ne oldu? Recep İvedik kaşlı adam.
<laughs>
Security beni çok güzel korudun. Vallahi 3 canım vardı, sadece bir tanesi
Evet.
Ya yemin ediyorum bak.
gitti. Teşekkür ederim.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum ben security öldürmek istemedim. O geldi bıçağımın önüne girdi.
Allah Allah, sen bıçağı tutuyordun, ben kendim ittim bıçağı değil mi?
<laughs>
Ay arkadaşlar, bir sonraki bölümde sizce kimi koruyayım yorumlara yazmayı unutmayın.
Yemin ediyorum.
O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye bye.